Bugün Kumluca Deveciler Derneği Başkanımız Sayın Zafer Gemici abimizin Baba Tahsin,
Evet, Baba Tahsin devemiz.
Baba Tahsin devesini havutladık. Öncelikle havudun hayırlı olmasını diliyoruz ve Rabbimden taban kuvvetli diliyoruz. Şimdi yanımda develerimizden Yusuf Kabal abim var, Zafer Çetin abimiz var ve Zafer Gemici abilerimiz var. Bunlar deveciler, Metin abimiz var sol tarafımızda, sağ tarafımızda.
Metin abim var, dernek yönetimimizden.
Diğer abimiz ismi de var. Abi ismini söyler misin? Hüseyin Bey. Bunlar Kumluca'mızın Deveciler Derneği başkalarının temel kadrosu. Başlar olarak söyleyebiliriz. Şimdi bu havudumuzun güreşte niçin yapıldığı ve neden önemli olduğunu Zafer Gemici abimle söze başlamak istiyorum. Zafer abi, bu yani bizim aziz seyircimiz havut olarak biliyor ama asıl tam olarak bilmedikleri şey var. Hani semer diyorlar yani. Eşeği semer vurulur gibi buna da vuruluyor diye.
Evet, devemiz de havut.
Evet. Bu havudu niçin vuruyoruz ve neden oluyor güreş sahasında?
Devemiz de havut.
Bir açıklar mısın bizlere?
Şimdi e, develerimize havut, yani öncelikle hoş geldiniz. Dernek yönetimine teşekkür ediyorum. Bugün de yanımızda oldu. Allah'ın izniyle devemizi havutladık. Güreştirmeyi nasip etsin. Hayırlı sezon diliyorum bütün deveci dostlarıma, bütün deveci arkadaşlarıma hayırlı sezonlar diliyorum. Devemizi havutlamamızın sebebi e, havalarımız soğudu.
Evet.
Şey geldi, develer kızgınlık döneminde. Develer kızgınlık döneminde yeme içmeyi kesiyorlar. Bir şeyler yemiyor, yemiyorlar. Yemedikleri için de ister istemez üşüyor. Hastalık oluyor. Birinci sebebi, havutlamamızın birinci sebebi develerin sağlığını korumak amaçlı.
Ya, yakınlaş.
İkincisi, e, develer güreşirken ayırabilmek. Yani develerimiz güreşte farklı oyunlara giriyorlar. Bağımız var, çatalımız var, bir sürü oyunumuz var. Bu oyunlarda develer daha rahat ayırabilmek amaçlı. Yani e, çıplak olsa tutabileceğimiz, ayırabileceğimiz bir şey yok. Develerimiz yine zarar görmesin diye yapılan bir şey. Bir de görselliği, görsel olarak e, işte en iyisini yapmaya çalışıyoruz, en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Bizim e, insan evladını nasıl en şık giydirmek isterse biz de develerimizi en şık giydirmeye çalışıyoruz. E, ne yapıyorsak hep sevdamızdan, sevgimizden, kültür için yapıyoruz. Sizler için de bunu desteklediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Zafer abi.
Dernek yönetimim yanımda her zaman, her daim. sekiz Aralık'ta deve güreşimiz var. Güreş yapacağız nasip olursa. Havutlamamızın hayırlarını yapıyoruz. Hayır yapacağız ama Allah'ım rahmet yağdıracak. Büyük ihtimal e, yarın olmasa da hafta içerisinde yapacağız hayrımızı.
İnşallah.
Tüm halkımızı da bekliyoruz.
Şimdi Yusuf Kabala'ya sözü bırakıyoruz. Yusuf abici, biraz da senden bir devan hakkında, bu havutun niçin yaptığımız hakkında.
Ya zaten dediğim gibi Zafer Başkan gerekeni söyledi. Seviyoruz. Kültüre ne kadar katkı yapabilirsek. Dün Alın Teri Megastar'ı avutladık. Bugün Baba, ba, sağ ol Baba Tahsin'i avutladık.
Evet, hayırlı olsun.
Şimdiden sonra tamamı develerimizin yavaş yavaş hafta içinde havutlarını yani tahminim. Böyle işte güreşe hazırlayacağız artık.
Havut giydireni yaptık. Bundan sonra güreşlere sıkı bir şekilde sarılacağız.
Evet, şimdi ayrı bir üyemiz olan Zafer Çetin abimize sözü bırakıyoruz. Zafer abicim biraz da senden bahsedelim, konuşalım deve hakkında, havut hakkında.
Evet. E, ismim Zafer Çetin. E, ben de Zafer Gemici arkadaşım ve diğer yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla beraber e, bu kültüre katkı sağlamak amacıyla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, bu kültür e, bir büyüğümün dediği gibi e, atalarımızdan bize miras olduğu gibi de çocuklarımızın bize emaneti. Biz çocuklarımıza, ileriki nesillere bunu ulaştırmak için e, gayret ediyoruz.
Teşekkür ederiz Zafer abicim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Metin abi'ye de bir, birkaç söz bırakalım. Metin abicim.
Hoş geldiniz öncelikle abicim. Şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş deve güreşi sezonumuz tüm camiamıza hayırlı olsun. Bugün burada e, Baba Tahsin'i, başkanım <laughs> sizin sayenizde hepimiz el birlik avutladık.
Allah razı olsun.
Allah Cenab-ı Allah tüm devecilerimize kazasız belasız bir sezon geçirmesini diliyorum. Tabii bir söz vardır şimdi atalarımızın. Deve havuduna yakışır, insan lagımına. <laughs> Değil mi?
Evet, evet.
Şimdi deveye havudu vurmadın mı deve yakışmaz. İlla deven havudunu istiyor yani. Güzelliğini, süsünü istiyor yani. Bu bizim bir e, atalarımızdan az önce başkanımızın dedim, Zafer Bey'in dediği gibi miras, gelecek nesillere bu mirası iletmek yani bizim. Amacımız o, sevdirmek. Bu kültürümüz bizim, bundan vazgeçemezsin. Bunun bir getirisi yok. Ama bu sevda seni her yere götürür. Sadece devecilik camiasında para değildir bak. Para için kimse yapmıyor bunu. Burada devecilik camiasının içinde dost. Devecilik camiasında dosttur. Dost kazanırsın. Beni Aydın'da kimse tanımaz misal. Ama benim bir devem olsa beni herkes tanır orada.
Tabii bir, hep birlikte bir birleş, birleşim ve cemiyet altında toplamak.
Ha. Birleştirme var.
Evet.
Burada devecilik camiası birleştiriyor yani. Bizler birbirine kenetliyor. Bir yumruk haline getiriyor yani. Devecilik camiasının en güzel tarafı da budur. Yani gerçekten yani yeni nesillerimize inşallah bunu da biz gibi götürürler, hevesli olurlar. Yani kültürümüz ölmez yani.
Şimdi Abdül Bey, ben Haytapçılar, Hayvanları Koruma Derneği'ne de birkaç dokunmak istiyorum burada yeri gelmişken.
Evet, zaten onun da sözünü değinecektik. Çok iyi oldu.
Yani ha, yeri gelmişken dokunmak istiyorum. Ee, bizler gerçekten hani onlar bir hayvan değil bizim için. Gerçekten bir hayvan değil. Yani biz bunların üzerinden bir rant elde etmiyoruz. Bunların üzerinden para kazanmıyoruz. Bunların üzerinden yani işte iddialar oynatmıyoruz, bahisler oynatmıyoruz. Sadece sevda bu ve sadece kültür ve bu atalarımızdan gelen yani yetmiş yıllık, seksen yıllık, yüz elli yıllık, yüz altmış yıllık kültürler bunlar. Çok eskilerden var. Eskiden yük taşımacılığında kullanılıyordu hayvanlarımız. O zaman da güreştiriliyor. Yani e, onun için biz evladımız gibi seviyoruz.
Evladımızdan üstün tutuyoruz. Evladımız bugün bir kıyafet istediği zaman belki cebimizde paramız yok, yarın alalım oğlum ya da bir hafta sonra alalım diyebiliyorsun ama işte bak bunun bugün havut giymesi gerekiyordu. Bu havut giydi, bitti. Buna yarın yapma şansın yok yani. Ya da yiyeceği yemi yarın yarın alayım oğlum sana da yarın yedireyim yem deme şansın yok.
Yani güne ve anı özel.
Anladın mı? Bu ayrı bir sevda. Onun için e, tüm Türkiye, Türkiye değil mi? Dünyadaki bütün insanlar. Zaten dünyamızda develerin değeri biraz daha anlaşılmaya başladı. Çok ülkelerde bunların festivalleri yapılıyor. E, dişilerden elde ettiğimiz sütler, peynirler, süt ürünlerinin çok fazla sağlıklı olduğu için e, sempozyumlar yapılıyor.
Yani Sağlık Bakanlığı'ndan reklamları var.
İncelemeler, ha, sağlık sempozyumlar yapılıyor. Yani gerçekten develerimizin kıymetini anlayacağız ama çok geç kalmayalım, biraz önce anlayalım diyorum. Ee, herkesin bize destek olmasını, bu kültürü yürütmesine destek olmasını istiyoruz. Güreşlerimizin, etkinliklerimizin daha çok yayılması için elimizden geleni yapıyoruz ama e, yalnız başımıza olmuyor bu işler. Halkın da desteğine ihtiyacımız oluyor. E, birlik beraberlik içerisinde bu e, kutsal kültürü yürütelim diye düşünüyorum hep beraber. İnşallah e, haytakçılara <laughs> sesimiz ulaşıyordur. Ulaşır bir gün. Onları da misafir etmek isteriz.
Nereye gidiyorum?
Nasıl baktığımızı ağırlamak isteriz.
Deve. Deve. Kapatma.
Yani.
Bir kapatma.
Son olarak da Hüseyin abi daha demin konuşurken bir küçükken senin bir deve kovalamış herhalde. Onu bir anı anlatır mısın bize eğer istersen? O da bir an olarak kalır yani izleyenlere. Bu devenin
Evet.
Devenin yanında oturacağız yani.
hani şey olarak olmadı, korkunç hayvan olmadı.
Evet, çekelim tamam
Sadece oyun amaçlı yapmış olduğunu bir anlatırsan iyi olur.
Yani korkunç, korkunç değil de tabii cüssesi çocuklara göre biraz daha korkunç. Ben küçükken böyle tabii ki tabii.
Ya tabii yük hayvan olduğu için bunlar biraz da iri ve büyük olması gerekiyor.
Cüssesi ben çok küçüktüm o zaman, belki altı yaşlarda falandım herhalde.
Tabii.
Böyle cüssene oturuyor yatıyordu herhalde. Birden kalkınca korktum.
Ha, korkma.
O korku içinde var hala.
Kovalar. Kovalar.
O korku daha hala aşamadım içinden yani. Devam ediyor mu?
Ya aşma değil, şu anda yanaştım, biraz önce fotoğraf çekildik ama tabii ister istemez.
Göründüğü gibi değilmiş.
O, o anki
Tabii, tabii.
Göründüğü gibi değilmiş değil mi?
korku duruyor yani.
İster istemez değil tabii canım.
Zarar vermiyor.
Aynen tabii göründüğü gibi zarar vermeyen bir hayvan.
Aynen aynen. Zarar yok canım, ne zarar olacak?
Son olarak da devemizi şöyle bir videosunu çekelim. Kameraman Bey, kameraman Bey. Ondan sonra Zafer abi de biraz sevsin, koklasın yakından.
Ha.
Yani bu devenin insanlara zarar vermediğini, insanla birlikte olduğunu, baba oğul ilişkisi olduğu, içinde olduğunu bir gösterelim.
Kesinlikle, kesinlikle.